Safranbolu Yağmur Yardımlaşma Derneği olarak bugün Ocak ayın 18'i 2023 yılında Afrika, Uganda'da kurban organizasyonu gidiyoruz. Evlerine götürüp inşallah aileleriyle beraber, çocuklarıyla beraber sevinecekler inşallah. Uganda'dan muhtaç kızlara ve çocuklarımıza ikram ettik. Onları sevindiriyoruz. Allah kabul etsin inşallah. Allahümme amin. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar. Allahümme entes selam.
Evet, Uganda'dayız. Su kuyusu açılışlarından dönerken burada bir mescit gördük. Burada gerçekten insanların ibadete olan düşkünlüklerini gösteriyor. Yani bakın, şu an burası bir mescit. Hem Kur'an eğitimi hem dini eğitim alacaklar. En önemlisi gerçekten ve çok da gerçekten hem mutlu oluyoruz hem şaşırıyoruz.
الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Safranbolu Yağmur Derneği Afrika'ya yağmur olmaya devam ediyor. Bugün şehidimiz Ercan Hırçın adına su kuyumuzu açıyoruz. Reyhan annemize ve Nurtan kardeşimize selamlarımızı ve dualarımızı gönderiyoruz. Allah sabırlar versin.
ولك الحمد كثيرا، ولك الشكر كثيرا، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد
Burada tabii ki en can alıcı nokta su. Biz o yüzden su kuyularına ağırlık veriyoruz. Bu 8 ay boyunca Afrika'da toplamda 113 kuyu açtık farklı ülkelerde. Toplamda da 400'e yakın su kuyumuz bugüne kadar açıldı. Karabük şehitlerimizden 72 şehidimizin adına su kuyuları açıyoruz. Bunun 50 tanesini açtık, hizmete sunduk oradaki kardeşlerimize. İnşallah diğer şehitlerimizin adına da su kuyularımızı açacağız. Dünyada gerçekten bir kriz var. Bunun tabii bizim de ülkemizde var ama oradaki insanların içinde bulundukları Durumla kıyaslanmayacak bir durumda şu an dünya. Oradaki insanların zaten yıllardır sömürgenin hala devam ettiğini görüyorsunuz. Ve o çaresizliğe binaen bizler oralarda biraz daha fazla hizmet yapma durumunda kalıyoruz. Şimdi özellikle Uganda'da bir bölge var. Karamoja bölgesi, açlıktan insanların öldüğü bir bölge. Bizler bizzat gittik. 3 kere gittim ben oraya. İnsanların ağaç yapraklarını yediği bir yer. Yani o kadar vahim bir durumdu ki biz o yüzden oraya biraz daha ağırlık verdik. Orada insanlara işte yine gıda yardımları dağıttık. Sadece Ramazan'da değil, bu gıda yardımlarımızın senenin her ayında yapmamız gerektiğine inandığımız için su kuyuları açmaya gittiğimizde gıda yardımlarımızı da yaptık. Orada insanları görüyoruz. Gerçekten hastane yok, doktor yok. Hasta insanları da alıp başkente getirip tedavi ettiriyoruz. Mümkün olanları tabii ki. Kurbanlar kesiyoruz, adak, şükür, akika kurbanlarıyla oradaki gerçekten aç olan çocuklara, insanlara yemek yedirmek ayrı bir insanı gerçekten mutlu ediyor. Son olarak Uganda'da bir kız yetimhanesi temelinde attık. Bu kız yetimhanemiz 100 tane kız çocuğumuzu inşallah himaye edebileceğimiz güzel bir merkez olacak. Bizler Safranbolu'yu orada artık Afrikalı'nın dilinde bile Safranbolu Yağmur Derneği dedirtmenin, Türkiye bayrağını dalgalandırmanın gururunu ve onurunu yaşıyoruz. Bunu gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum. Oradaki çocukların artık şarkıları bile o kadar değişik ki. Merhaba Türkiye, Türkiye çok yaşa. Bu tarz şarkılar artık söylüyorlar.
Omuceere, omuceere ku nyama, si ku nyama.
Üzerinde insan yaşadığını öğrendik ve buraya geldik. Gıdaları dağıtıyoruz. Serap abla, çok teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin hayrını. Şu görmüş olduğunuz yer